Bir dolar ile ne yapacağız ki? Baba bir dolarla hiçbir şey yapamayız. Haklısın. Bununla gofret bile alamayız. Ee? yüz dolar, on dolar, bir dolar. Aha bak, paramız ona yetiyor işte. Baba sen niye koştur koştur gidiyorsun ki, görmüyor musun? Neyi görmüyor muyum? Baksana oraya. Ee? Bu siren kafa. Bence hiç girmeyelim baba içeriye. Bence girelim oğlum. Paramız zaten buna yetiyor. Ana şunlara baksanıza arkadaşlar. Burası bir market galiba. Kola var, pasta var.
<laughs> Bir dolarınız var mı?
Var tabi amca, bir dolarla ne yapabiliyoruz burada?
Aşağıdaki kata inebiliyorsunuz.
Aşağıdaki kat mı? Ana burada bir kat var. Sağ ol amca.
<laughs>
Ee? Bu bize bir şey mi dedi oğlum? Anlamadım ki. Ee? Burası da neresi? Ana karşıdaki gökkuşağı sandığını gördün mü? He, gördüm. Baksanıza arkadaşlar, orada bir sandık var. Yardım edin bana, imdat! Orada birisi mi var? Yardım edin! Ana siyah kapı var baba, yardım istiyor. Oğlum şu aşağıya dikkat et, düşmemeye çalış. İşte gidiyoruz. Baba bu yuvarlak şeyler beni kaydırıyor. Oğlum dikkatli giymeye çalış. Az bir şey kaldı. İşte görüyorsunuz. Parkur bitti. Ana gökkuşağı sandığı. Sandığımı istiyorsanız önce beni kurtarmalısınız. Yo, ben önce sandığı açacağım. He, senin sözüne güven olmaz. Ana oğlum paraları al. Oo, zengin olduk. Topla oğlum topla. Çıkarın beni. Ana oğlum şunu bir çıkaralım. Kır bakayım şu camları. Oldu mu böyle? Oldu. Hadi biz gidiyoruz. Gel oğlum, zaten kendisi kırar artık geri kalanını.
Beğendiniz mi marketimi?
Beğendik beğendik. Baksana bir sürü paramız oldu artık, kılıcımız da var sayende.
He, neden buldunuz onları?
Ana aşağı kata gittik bulduk işte. Sen de git, sen de bulursun. İşte on dolarlık market. Gel oğlum. Burada pizza var, pasta, süt var. Hoş geldiniz, ne alırdınız? Ana bizim on dolarımız var. Oğlum ben on dolar veriyorum buna, sen de ver. Ne yapabiliriz on dolarla? on dolarla her şeyi yapabilirsiniz. Aşağıki kat müsait. Aşağıki kat mı? Aha. Burası bir yere gidiyor. Oğlum. Baba. Ben bu kokuyu bir yerden hatırlıyorum. Neymiş? Bu çiş kokusu. Kusacağım. Harbiden bu çiş kokusu arkadaşlar. Ee?
Askerler beni çıkartın buradan, size emrediyorum.
Sizin güvenliğiniz için bunu yapamayız.
Çıkartın diyorum.
Ana burası harbiden çiş kokuyor arkadaşlar. Biz şimdi nasıl karşıya geçeceğiz? Baba mecburuz, baksana karşıda birileri var. Evet doğru. Onlara ulaşmalıyız. Dikkatli ol. Çişe sakın düşme. Vallahi sidik kokmayı hiç istemiyorum baba. Aa! Oğlum tut elimden. Ana çiş kokacağız şimdi. Ben şimdi çiş mi oldum? Evet ucundan biraz oldun oğlum, yapacak bir şey yok. Oğlum manyak mısın? Aa! Anne arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Şimdi ben de düşerim maazallah. Ana hiç çiş kokmak istemiyorum. Ee? Siz de kimsiniz? Yaklaşmayın.
Çıkartın beni.
Baba, şu Game'in arkadaşı ne? Ne bileyim ben. Ana yoksa siz onu kaçırdınız mı? Yo, biz onun güvenliğini sağlıyoruz. Elinizdeki ne la? Tanışmak ister misin? He! Aa! Gelin bakalım. Ana kim güçlüymüş göreceksiniz. Ana bu ne, bunlar çok güçlü. Baba kaç. Asla Squid Game'i bizden alamazsınız. Alamaz mıyız? Görürsün sen şimdi. Abayım. Sen de geber. Hepsini yok ettik mi? Evet. Bir tane bile kalmadı.
Çıkartın beni.
Ana tamam be, çıkarıyoruz, dur bir. Aha burada kontrolcü var.
İşte çıkarttım seni, özgürsün.
Hı.
Ne hısı abla, çık işte, hani duruyorsun orada. Oğlum boş ver bunu. Sin sandıktaki paraları al. Ana şuna bakın arkadaşlar, silah da çıktı. Paraya bakın. Zengin olduk. Evet. Bir sürü yirmi dolarımız oldu. Yürü oğlum. Beğendiniz mi? Beğenmez olur muyuz? Ana bir sürü para ve silah aldık, sağ ol. He. Ana her duyan da şaşırıyor. Burada yüz dolarlık dükkan var. Girelim. Merhaba. Merhaba. Biz içeriye girmek istiyoruz. Tabii yüz dolar. Oğlum şuna yüz dolar verelim. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Buyur. Hadi şimdi aşağı inelim. Ana bura nereye iniyor böyle? Aa, bu da ne be? Ana burası masmavi. Ana aynı gökyüzü gibi. Ama bu gökyüzü değil, havuzmuş. Oğlum karşıdaki kapıyı gördün mü? İyi. Kapıya ulaşacağız. Buradaki parkuru bitirmeliyiz. İşte. Hı, nasıl yaptın ha? Bu sefer yapacağım. Helal sana oğlum. Şimdi şu çitin üstüne atladım. Buradan buraya. Buraya. Aha da ince cam. Bir tane daha ince cam. Aa, düştüm. Ben de düştüm. Tekrar deneyeceğim. İşte. Buradan böyle. Aa! Şimdi yapacağım. İşte yaptım. Bakın geçtim. Geliyorum baba ben de. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Aa, tut elimi. Oğlum birazcık daha dikkatli olsana. Ana dikkatli olursan düşmezsin. Kaydım, ne yapayım? Neyse. Kapıyı açıyorum. Ee? Ahtapotlar.
Beni bu lazerlerden çıkarın.
Ee? Oğlum yüzeceğiz galiba. Ahtapotlara dikkat et. Ana ahtapotlar uzak durun. Ateş ederim yoksa, yürüyün. Yine yaklaşıyorlar baba. Dur oğlum. Burada tekneler varmış. Ana biz niye tekneye binmedik? Aha ne sandık? Oo, şuna bakın, bir sürü paralar. Topla baba.
Çıkarın beni.
Gel bakalım ana, tuttum seni. Oğlum çekil. Amma da ağırsın be. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi selametle. Borcunuz yüz dolar. Demin yüz dolarını verdik abla, sen bizi mi koparmaya çalışıyorsun? Bak sen şu akıllı mı da? Boşver oğlum. Herkes de kendisini akıllı zannediyor. Anda beş yüz dolar. Bakın arkadaşlar. Burada Ferrari var. Ana yüz dolarlıktan çıktı. Çok iyi, çok güzel. Bakalım burada ne var?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz beş yüz dolara ne alabiliriz?
Aşağıdaki kata inebilirsiniz.
Baba, ben bundan ürkmeye başladım. Ürkme oğlum, ürkme. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz. Hadi aşağıya inelim.
İyi eğlenceler.
Ee? Ana neresi eğlenceli bunun, yeri kapkaranlık. Önümü görmüyorum. Hı! Ana burada trambolinler var. Galiba aşağı inmemizi istiyor. Oğlum gemiyi takip et. Aşağıya iniyoruz. Buradan şöyle. Buradan da buraya. İşte arkadaşlar trambolin prosu zombi baba. Hua. İşte bitti. Geliyorum. Hua. Aferin oğlum sana. Ee?
Hemen gidin buradan.
Yok ya, biz buraya o kadar beş yüz dolar para verdik, hiç gider miyiz?
Gidin diyorum size.
beş yüz dolarımızı almadan olmaz.
Siz kaşındınız, saldırın.
Kaşınanı görüyoruz. Alay sağda. Anam mermi bitti oğlum, uzaklaş. Dur bir mermi doldurayım. Anam mermi yenileyemedim. Silah tutukluluk yaptı. Ana karton kedi nerede? Karton kedi nereye kaçtı? Buluruz şimdi onu. Sandığı aç oğlum. Ana ne oluyor, yanıyor ama. Oo, şu paralara bakın. Gökkuşağı elmasları topla oğlum. Karton kedi neredesin? Aha bak orada. He, arkaya kaçmış. Sen neden bizi bıraktın orada? Ben kendi canımı düşünürüm sadece.
Ee, seninkisi cansa bizimkisi patlıcan mı? Ben kediyim. Biz de zombiyiz. Hadi gidiyoruz buradan. Gel bakalım. Bıraksana beni. Meow. Meow, bırak diyorum.
Nereye götürüyorsunuz karton kediyi?
Artık bu bizim oldu. Parası ödendi. Ha bakalım bin arabaya. Beni bırak. Meow. Olmaz, sen bizim artık arkadaşımızsın. Meow. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.